Podcast dinle, güne başlarken.
Podcast Dinle'de güne başlarken hoş geldiniz. Bugün yirmi Eylül iki bin yirmi üç Çarşamba. Öne çıkan haberleri sizlere aktarıyorum. Azerbaycan, Karabağ'da başlatılan anti-terör operasyonunun hedefinin tamamen yasa dışı askeri oluşumlar ve askeri altyapı olduğunu açıkladı. Ermenistan Başbakanı Paşinyan, yaşanan olaylarla ilgili askeri bir gerilime dahil etme girişimleri bizim açımızdan kabul edilemezdir ifadesini kullandı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşan Erdoğan'dan sert mesajlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuştu. Erdoğan, Birleşmiş Milletler'in öncülüğünde dünyanın güvenliğini, huzurunu, refahını sağlamakla görevli kurumları hızla yeniden yapılandırmalıyız ifadesini kullandı. Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki krize de değinen Erdoğan, Ermenistan'ın tarihi fırsatı değerlendiremediğini görüyoruz dedi. Canan Kaftancıoğlu hakkında verilen beraat kararı onandı. İstinaf Mahkemesi, C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu hakkında Sabıka Holding yazılı broşüre ilişkin paylaşımı nedeniyle Cumhurbaşkanına hakaret ve kamu görevlisine hakaret suçlarından yargılandığı davada verilen beraat kararını onadı. Artvin'in Arhavi ilçesinde sahibini ısıran köpek kuduz çıktı. Yol geçen Kavak ve Ulaş köyleri karantinaya alınarak bölgede altı ay süreyle hayvan hareketliliğine kısıtlama getirildi. iki bin yirmi dörtte yapılacak memur zammı yüzde elliye yaklaşacak. Işıkhan, memur ve memur emeklilerimiz için enflasyon hedeflemelerine göre Ocak iki bin yirmi dörtte yapılacak artış yaklaşık yüzde elliye yaklaşacaktır. En düşük devlet memuru maaşı yirmi iki bin on yedi liradan yaklaşık olarak otuz üç bin lira seviyelerine çıkacaktır, dedi.
Podcast dinle, güne başlarken.